73 trilyon poundluk, yani tam 33 milyar tonluk devasa bir cisim, şu anda Güneş sistemimizin içinden geçiyor. Ve bilim insanları bu şeyin buraya ait olmadığını söylüyor. Işığı bile diğer gök cisimlerinden farklı davranıyor. Yörüngesi olağanüstü derecede hassas. Mars'ın yanından geçtiği o an, tesadüf olamayacak kadar mükemmel. Bazen uzayın derinliklerinde öyle şeyler olur ki, insan aklıyla açıklamaya kalktığında, kelimeler yetmez. İşte şimdi sana onlardan birini anlatacağım. Atlas adı verilen bu cisim. Belki de bizi izliyor olabilir. Bilim insanları bu dev cismi gözlemlediklerinde bir şey fark ettiler. Işığı garip davranıyordu. Evet, yanlış duymadın. Bu cismin ışığı, tıpkı yaşayan bir varlık gibi alışılmadık bir şekilde tepki veriyordu. Ölçümlerde, hiçbir kuyruklu yıldızda görülmemiş aşırı bir negatif polarizasyon tespit edildi. Yani bu şeyin içinden geçen ışık bile, ben farklıyım diyordu. Yörüngesi o kadar hassas ki, dünyanın yörünge düzlemine sadece 5 derecelik bir açıyla hizalanmış. Ve Mars'ın yanından, saniyesi saniyesine kusursuz bir zamanlamayla geçti. Bilim insanları diyor ki, bunun tamamen tesadüf olma ihtimali, milyonda birden daha az. Harvardlı ünlü astrofizikçi Avi Loeb, bu cismin doğal olma ihtimalini yalnızca %30 ila %40 arasında görüyor. Geriye kalan kısmı mı? İşte orası asıl tüyleri diken diken eden yer. Çünkü eğer bu şey doğal değilse o zaman yapay olabilir. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musun? NASA'nın veri akışları, bu cisim Mars'a en yakın konumuna geldiği tam o anda kesildi. Tesadüf mü dersin, yoksa bir şey mi gizlendi? Bunu kimse tam olarak bilmiyor. Ama bilim insanlarının sinirleri bu olaydan sonra epey gerildi. Atlas adı verilen bu nesne, yıldızlar arası cisimlerle ilgili tüm bildiklerimizi yerle bir etti. Çünkü eğer bu cisim gerçekten uzayın derinliklerinden gelen yapay bir varlıksa, o zaman bizi uzun zamandır izliyor olabilir. Bir düşün, biz daha yeni fark ettik onu. Ama o belki de binlerce yıldır dünyayı, insanlığı, gelişimimizi izliyordu. Belki de sadece zamanı bekliyor. Belki de bizden önce burada olan bir uygarlığın geride bıraktığı bir gözlemci. Kim bilir? Belki bir gün, o sessiz göz bizimle konuşacak. Ya da belki, çoktan konuşmaya başladı bile, biz sadece henüz duymadık. En önemli soru şu diyor Avi Loeb. Bu şey teknolojik mi? Yoksa sadece doğal bir tesadüf mü? Ve biliyor musun? Cevabını önümüzdeki günlerde öğrenebiliriz. Ama şimdilik bildiğimiz bir şey var.
Atlas'ın geldiği yön, başka bir uygarlığın, Dünya'nın güneşin önünden geçişini izleyebileceği konumla birebir örtüşüyor. Loeb'e göre eğer bir medeniyet güneş sistemimizi uzaktan, transit gözlemleriyle keşfetmek isteseydi, tam da bu açıdan görebilirdi. Hatta hangi gezegenin yaşam barındırdığını bile anlayabilirlerdi. Yani eğer biri bu cismi bilinçli olarak gönderdiseydi, bizi uzun süredir izliyor olabilir. Sadece doğru zamanı bekleyerek. Belki de biz onların gözlem defterinde, küçük ama dikkatle izlenen bir satırız, kim bilir. Eğer uzayın gizemleri seni de benim kadar büyülüyorsa açtığımız kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü biz bu gizemli cismi an be an takip ediyoruz. Aylardır herkes aynı soruyu soruyor. Atlas tam olarak ne? Ve cevaplar beklentiden çok daha rahatsız edici. Bu yıldızlar arası ziyaretçi, bilim insanlarının açıklamakta zorlandığı tam 7 farklı anormalliğe sahip. Ne pro biçimli Oumuamua, ne de sıradan bir kuyruklu yıldız olan Borisov'a benziyor. Atlas, hiçbir kategoriye tam olarak uymuyor. En çarpıcı anormallikten başlayalım. İmkansız kütlesi. Tam 73 trilyon pound. Yani SpaceX'in dev roketi Starship'ten 6 milyon kat daha ağır. Ve bu tahmin Harvard'lı araştırmacılardan geliyor. Çünkü ortada garip bir durum var. Cisim gaz püskürtüp etrafında bir bulut oluşturmasına rağmen, yörüngesi neredeyse hiç değişmiyor. Normalde bir kuyruklu yıldız, gaz saldığında tıpkı havası kaçan bir balon gibi yön değiştirir. Ama bu öyle değil. Bu şey o kadar ağır ki, o gaz jetleri bile rotasını kıpırdatamıyor. Ve işte tam burada işler daha da tuhaflaşıyor. Çünkü fizik kurallarına göre, bu kadar büyük bir cisim, hem bu hızla hareket edemez, hem de bu kadar kararlı bir yörüngede kalamaz. Sanki biri, bu rotayı bilinçli olarak sabitlemiş gibi. Mevcut evren bilgimize göre, yıldızlar arası boşlukta bu kadar büyük bir cismin oluşabileceği kadar yoğun kaya maddesi yok. Evet, yanlış duymadın. Uzayın o sessiz karanlığında, bu kadar dev bir taşın kendiliğinden oluşması neredeyse imkansız. Avi Loeb'ün hesaplamalarına göre, eğer gerçekten uzayda bu ölçekte taşlar olsaydı, biz onlardan önce yüzlerce küçük objeyle karşılaşmalıydık. Ama hiçbiri yok. Hiçbir teleskop, hiçbir gözlem uydusu, bu büyüklüğe yaklaşabilecek başka bir cisim tespit etmedi. Loeb'in kendi sözleriyle, yıldızlar arası boşlukta bu kadar dev bir kayanın, iç güneş sistemine ulaşmasını sağlayacak kadar madde yok. Yani ya hesaplamalarımızda bir şey eksik, ya da bu cisim, bizim tanımlayamadığımız bir elin ürünü. Zamanlaması da en az kendisi kadar şüpheli. 3 Ekim 2025'te, Atlas Mars'a yalnızca 18 milyon mil mesafeden geçti. Yani o kadar yakındı ki, kızıl gezegenin yörüngesindeki robotlar bile onu gözlemleyebilecek konumdaydı. Ve evet, Perseverance gezgini o gün gökyüzünde bir şey yakaladı. Normal bir yıldız izi gibi değildi.
Hafifçe kayan, yön değiştiren parlak bir iz. Bir anlığına belki de o anı sadece bir teleskop değil, başka biri de izliyordu. Ama asıl garip olan şey bundan sonra oldu. Tarihi geçiş yaşanırken, hükümetin kapanması nedeniyle NASA'nın birçok web sitesi ve veri akışı sustu. Bilim insanları, en kritik anda, en önemli veriye ulaşamadı. Sanki biri şu an bakmayın demiş gibiydi. Yine de karartmadan önce elde edilen veriler, gerçekten kafa karıştırıcıydı. Işık değişimleri, beklenmeyen ısı dalgalanmaları ve yörüngedeki küçük sapmalar, hiçbir doğal modele uymuyordu. Bir şey, ama doğanın kendisi olmayan bir şey, bu cismi kontrol ediyor gibiydi. Cisim, sıradan yuvarlak kuyruklu yıldızlara hiç benzemiyordu. Daha çok Oumuamua benzeri, uzun ve dar bir şekle sahipti. Ama daha tuhaf olan, beklenen o dramatik kuyruğun olmamasıydı. Onun yerine, etrafını saran iyonize gazdan oluşmuş bulanık bir hale vardı. Fakat bu gaz, bildiğimiz hiçbir kuyruklu yıldızınkine benzemiyordu. Kimyasal analizlerde ortaya çıkan sonuçlar, bilim insanlarını adeta şaşkına çevirdi. Evet, siyanür ve karbonmonoksit tespit edildi. Bunlar kuyruklu yıldızlarda sıkça rastlanır. Ama çevresindeki ortam, kuyruklu yıldızların doğduğu o buzlu bölgelerden değil. Mars benzeri bir yüzeye işaret ediyordu. Yani bu cisim, uzayın derinliklerinde doğmamış olabilir. Belki de bir gezegenin yüzeyinden kopup yıldızlar arası boşluğa savrulmuştu. Ve güneşe karşı davranışı da, tıpkı diğer her özelliği gibi, beklentileri tamamen altüst etti. 25 Eylül'de, Güneş'ten dev bir plazma patlaması, yani bir koronal kütle atımı, doğrudan Atlas'a çarptı. Bilim insanları, bu kadar güçlü bir enerji patlamasının cismi sarsacağını, hatta parçalara ayırabileceğini düşünüyordu. Ama birkaç gün sonra yapılan gözlemler, 27 Eylül ve 2 Ekim'de bambaşka bir tablo çizdi. Ne parçalanma vardı, ne kuyruk oluşumu, ne de ani bir değişim. Sadece zar zor fark edilen, yavaş bir genişleme. Sanki bu şey, doğal bir kuyruklu yıldızdan çok daha dayanıklı bir yapıya sahipti. Sanki bir şey onu koruyordu. Ve bilim insanlarının uykularını kaçıran asıl şey, işte bu noktada ortaya çıktı. Polarizasyon anomalisi. Normalde, güneş ışığı kuyruklu yıldızların toz parçacıklarından yansırken pozitif polarizasyon gösterir. Bu evrende her zaman böyle olmuştur. Ama Atlas, öyle değil o, tam tersine, negatif polarizasyon sergiliyor. Eksi 2.77 derecelik bir değerle. Üstelik bu ölçüm, 6.44 liralık faz açısında, şimdiye kadar kaydedilmiş en uç örnek. Bu ne demek biliyor musun? Etrafındaki toz ve maddeler, bizim güneş sistemimizdeki hiçbir şeye benzemiyor.
Yani bu şey, ya başka bir yerden geldi ya da başka biri tarafından yapıldı. Belki de Atlas'ın çevresindeki o garip tozlar, daha pürüzlü, daha karmaşık yapılı parçacıklardan oluşuyordu. Ya da belki, tamamen farklı, daha önce hiç karşılaşmadığımız bir materyaldi. Ama gizem sadece bu değil. Bu cismin yörüngesi bile başlı başına bir hikaye anlatıyor. Rastgele bir uzay enkazı gibi değil. Sanki bilinçli olarak planlanmış bir rota izliyor. Atlas'ın yolu, Güneş sistemimizin düzlemiyle neredeyse kusursuz biçimde aynı hat üzerinde ilerliyor. Yani tüm gezegenlerin döndüğü çizgiyle. Ve bu kadar hassas bir hizalanmanın rastlantı olma ihtimali neredeyse imkansız. Üstelik Atlas yalnızca Mars'ın yakınından geçmekle kalmadı. 16 Mart 2026'da Jüpiter'in yanından da geçecek. Ve bu karşılaşmalar, garip bir şekilde, gezegenlerin en uygun konumda olduğu zamanlarda gerçekleşiyor. Tüm bu tesadüflerin bir arada yaşanma olasılığı milyonda birin bile altında. Peki ya, bunu bir mühendis gözüyle düşünürsek, amacın birden fazla gezegeni aynı görevde incelemek olsaydı, rotanı tam da böyle tasarlardın. Ekliptik düzleme yakın gezegenlerle maksimum temas sağlayacak şekilde. Ve işte Atlas bunu yapıyor. Jüpiter'e sadece 33,5 milyon mil kadar yaklaşacak. Bu da, eğer üzerinde herhangi bir sensör ya da cihaz varsa, detaylı gözlemler yapabilmesi için mükemmel bir mesafe. Harvard'dan Avi Loeb bu noktada şöyle diyor. Eğer bu yörünge bir uygarlık tarafından tasarlandıysa, 5 derecelik eğim tamamen mantıklı. Ana kuşak asteroidlerin geçiş açılarını gözlemlemek için en uygun konum tam olarak burası. Ama bazı bilim insanları daha da ileri gidiyor. Doktor Suzanne Fenire'nin teorisine göre, Atlas gibi dev yıldızlar arası cisimler aslında gezegen tohumları olabilir. Yani evrenin kendi eliyle attığı kozmik çekirdekler. Simülasyonlar da bunu destekliyor. Bu tür dev kütlelerin, genç yıldız sistemlerine düşerek gezegen oluşumunu hızlandırabileceğini gösteriyor. Toz bulutlarının milyonlarca yıl boyunca birleşmesini beklemek yerine, bu hazır çekirdekler doğrudan yeni dünyaların temelini atıyor olabilir. Eğer bu doğruysa, Jüpiter'in bile bir kısmı, çok eski bir yıldızlar arası ziyaretçiden gelmiş olabilir. Ama hız konusuna gelirsek, işte orası daha da ürkütücü. Atlas şu anda Mars'a göre saniyede 37 mil hızla ilerliyor. Güneş'e yaklaştığında bu hız 42 mil saniyeye çıkacak. Yani yaklaşık saatte 150 bin mil. Bu hızla dünyayı sadece 10 dakikada turlayabilir. Yıldızlar arası cisimler için bu hız normal sayılabilir. Ama Atlas'ın dev kütlesiyle birleştiğinde ortaya çıkan kinetik enerji, gerçekten akıl almaz. Eğer bu şey yapay ise, Bu, insanlığın hayal gücünün çok ötesinde bir teknoloji anlamına gelir. Üstelik boyutu da sürekli yeniden hesaplanıyor. İlk gözlemler sadece birkaç yüz metrelik bir çekirdek göstermişti. Ama artık biliyoruz ki bu çekirdek yaklaşık 3 mil genişliğinde. Ve bu yalnızca katı kısmı, çevresindeki gaz bulutu hariç. Yani dinozorları yok eden asteroitten bile daha büyük. Düşünsene, küçük bir dağ büyüklüğünde bir kütle. Amerika kıtasını 2 dakikada geçecek hızla uzayda ilerliyor. NASA sessizliğe gömülürken, Avrupa Uzay Ajansı devreye girdi. Mars Express ve ExoMars Trace Gas Orbiter görevleri gözlemleri sürdürdü. Ve şimdi herkesin gözü Joyce uzay aracında. Kasım 2025'te Atlas'ı yakalayacak rotada ilerliyor. Veriler elimize hemen ulaşmasa da, bu gözlemler sonunda cismin yüzeyinde alışılmadık yapılar ya da içsel bir düzen olup olmadığını gösterebilir. Ama asıl korkutucu olan, tek tek anomaliler değil. Hepsi bir arada. Kütle çok büyük. Bileşim çok garip. Zamanlama kusursuz. Yörünge ise fazlasıyla mükemmel. Bilim dünyasında buna kara kuğu olayı deniyor. Yani o kadar düşük olasılıklı bir durum ki bildiğimiz tüm kuralları sorgulatıyor. Avi Loeb bu konuda oldukça net. Atlas'ın tamamen doğal olduğunu söyleyenler bu 7 anomaliyi tek tek açıklayabilmeli. Şu ana kadar bunu başarabilen kimse olmadı. Cisim farklı bir şekilde parlıyor. Sanki gizlediği bir sırrı varmış gibi. Bazı bilim insanları, Güneş'e yaklaştığında buharlaşıp dağılacağını düşünüyor. Bazıları ise, yine herkesi şaşırtıp, hiç dağılmadan yoluna devam edeceğine inanıyor. Ve Loeb'in en tedirgin edici yorumu: Atlas belki de bir Truva atı olabilir. Teknolojiyle gizlenmiş, doğal bir taş gibi görünen bir sonda. Düşünsene! Eğer gelişmiş bir uygarlık başka sistemleri gözlemek isteseydi, bunu kuyruklu yıldız kılığına girmiş cihazlarla yapmaz mıydı? Böylece milyonlarca yıl boyunca yıldızlar arasında dolaşabilir ve bazen bizim sistemimiz gibi yerlerden sessizce geçebilirdi. Elbette kimse Atlas yapaydır demiyor. Çoğu bilim insanı hala doğal köken ihtimaline inanıyor. Ama artık herkes şu gerçeği kabul ediyor. Bu cisim, bilimin rahat alanını terk ettirdi. Artık bilim kurgu dediğimiz şey belki de tam burnumuzun ucunda gerçekleşiyor. Atlas Güneş'e yaklaştıkça, onu incelemek için zamanımız azalıyor. 19 Aralık 2025'te, Dünya'ya en yakın noktasından geçecek. Sonra da yıldızlar arası karanlığa karışıp sonsuza dek kaybolacak. Belki de asla ne olduğunu tam olarak öğrenemeyeceğiz. Ama kesin olan bir şey var. Evren, sandığımızdan çok daha garip. Çok daha kalabalık.
Ve çok daha gizemli. Eğer bu hikaye senin de evrene bakışını değiştirdiyse, evrenin derinliklerine yeni çıktığımız bu yolda kanalımıza abone olarak bizlere destek olmuş olursunuz. Bizimle kalın ve birlikte gökyüzünün ardındaki sırları keşfetmeye devam edelim. Evren geniş, gizemlerle dolu. Ama biz, her videoda biraz daha yaklaşıyoruz.